İnsan hayra dua ettiği gibi şerre de dua eder. İnsan pek acelecidir diyor. İsra suresi on birinci ayet. Çubuk ve top örneğini hayatımızdaki olaylara benzetelim. Bazı olayların bütün olabilmesi için oradan tam vaktinde geçmesi lazım. Yoksa top aşağı düşecek. Sizin de örnekte gördüğünüz gibi. Biz çubuğu çabuk geçsin istiyoruz. Çünkü topun ne zaman oradan geçeceğini göremiyoruz. Çok aceleciyiz insanoğlu olarak. O nedenle çoğunlukla hüsranla sonuçlanıyor işlerimiz, beklentilerimiz. Niçin? Çünkü çünkü imanımız zayıf. Eminim imanı güçlü olan insanlar daha sabırlılar, e, acele etmiyorlar. Aksi takdirde topun oradan aşağı uçacağını, düşeceğini ve olayın istedikleri gibi olmayacağını biliyorlar. Barış Manço'nun dediği gibi Melike söyler kendi bir ders alır mı? İşte yoldayız. Almaya çalışıyoruz hep beraber inşallah. Yine bir duayla kapatalım. Elimizden gelenin en iyisini yaptıktan sonra çubuk ve top örneğinde olduğu gibi tam tevekküllü olabilmek dileklerimle.